Çok teşekkür ederiz efendim. Kıymetli alkışlarınızı önce Selda Hanım'a, oradan da İlker Bey'e yansıtalım. Hak ediyorlar. İlker Bey sağ olsun İzmir'den kalktı geldi.
İzmir.
Bizi çok mutlu etti. Selda Hanım'ın da ilk yarışma deneyimi mi?
Evet.
Sizin hocam?
Benim de ilk defa.
Öyle mi?
Evet.
Aa maşallah. Çok teşekkür ederiz vakit ayırdınız buralara kadar geldiğiniz için. Ama belli prosedürleri var biliyorsunuz yarışmanın. Yarışmacı önce biraz kendini tanıtır. Önden hanımlar diyelim. Şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak lütfen.
Merhabalar, Selda Atbaş ben. İstanbul'da ikamet ediyorum. Aslen Ankaralıyım. Ee, uzun yıllar finans sektöründe çalıştım. Emekliyim, şu anda çalışmıyorum.
Ne kadar zaman oldu emekli olalı?
Ee, yaklaşık iki sene.
Maşallah. Yeni sayılır.
Yeni gibi, evet.
Yeni hobiler edindiniz mi?
<laughs>
Yoksa evin işinden hiçbir şeye vakit kalmadı mı?
Biraz öyle oluyor. Ee, kızımla da ilgileniyorum bu arada.
Kaç yaşında kızınız?
on beş yaşında.
Oo maşallah. Zaten bir mesai zannediyorum değil mi?
Yani evet, mesaimin neredeyse tamamını alıyor diyebilirim.
İsmi nedir acaba kendisinin?
Sena.
Sena Hanım'a buradan saygılar, selamlar.
Çok teşekkürler.
Nasıl yorumlar yaptı acaba sizin yarışmaya katıldığınızı öğrenince?
Ya ben ilk ona sordum zaten. Yani sen ne dersin, hani ben böyle düşünüyorum diye. Anne katıl dedi. Yani nasıl istiyorsan dedi.
Güzel, ön ayak olan kendisi yani.
Evet, destek oldu. Aynen, aynen.
Yoksa o tanıtım videosunu falan da kendisi mi çekti?
Evet.
Güzel.
<laughs> Aynen.
Böyle ilginç zoomları, zoom out'ları vardı. Hakikaten öyle. Dedim ki kim acaba bu kameraman, merak etmiştim. Buradan saygılarımı ileteyim.
Evet. Çok teşekkürler.
Aynı şekilde İlker Bey. Çok teşekkür ederim efendim.
Çok.
Kim kim geldiniz?
Yalnızım.
Yalnız geldiniz.
Yalnız geldim.
Ama güzel hediyeler ve de haberler götüreceksiniz İzmir'e.
Bakalım inşallah.
Zannediyorum çünkü ailenin şampiyonu sizsiniz bu tip oyunlarda, değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel, çok güzel. Ve evde de iki çocuk var, bir hanım var.
Aynen.
Sonucu bekliyorlardır heyecan içerisinde.
Muhtemelen evet izliyorlar. Ee,
Aldım, şampiyon oldum diyeceksiniz.
yani öyle bir gitsem iyi olur tabii ki.
Dur bakalım. Bir de kendinizi anlatın izleyenlere ne olur.
Ben Deniz İlker Öniz, yetmiş iki İzmir doğumluyum. Ee, makine mühendisiyim. Ee, evliyim. yirmi üç yaşında bir oğlum.
Maşallah.
on yedi yaşında bir kızım, on altı yaşında bir kızım var.
Maşallah.
Ergen bir kızım var. Bir de beş yaşında dört ayaklı bir oğlumuz var.
Selamlar iletelim. Onun ismi nedir?
Onun adı, onun ismi de Milo.
Milo.
Milo, evet.
Milo'ya da selamlar iletiyoruz efendim. İki yarışmacı karşı karşıya geldiniz. İkiniz de bu konularda çok yeteneklisiniz. Haberiniz olsun. Bir yetenekli yarışmacı daha sırasını bekliyor. Kendisi on beş yıllık edebiyat <laughs> öğretmenidir.
Evet, çok iyi yarıştı bu arada.
Aranızdan sıyrılan kişi finalde onunla karşılaşacak. Onları sonra düşünürüz. Önce şu harf tablosunu bir gözlerinizin önüne sereyim. Hı! A harfi kendini gösterdi. Unutmayın efendim, soruyu okuyacağım. Sonra A diyeceğim. Ben A dedikten sonra butonlar aktif hale gelecektir. Zarı bir döndürelim bakalım.
Haydi hayırlı olsun. A harfiyle başlayan cevabıyla üç puanlık bir soru çıktı karşımıza. Azıcık coğrafya bilgisi istiyor. Okuyalım. Demiş ki Hristiyan isminin ilk kullanıldığı antik şehirdir. A. Neresi?
Antakya.
İşte bu kadar. Çok güzel başladınız. Rakibinizden de takdir aldınız. Haberiniz olsun. İkincisi gelsin. B harfinin zarını bekliyoruz. Dönsün efendim. İşte size dört puanlık bir soru daha. Hızlıca okuyorum. Diyor ki sert rüzgarlı, sağanak yağışlı hava olayı B. Bir isim olarak da karşımıza çıkıyor aslına bakarsanız bu kelime ama çok da yaygın diyemeyeceğim. Bunun dört harflisi daha yaygındır.
Bora demek geliyor içimden ama.
O dört harflisi sonuna bir şey eklemek lazım işte.
Ha, Boran, Boran.
Boran dört puan değerinde. Üçü yedi yaptı, güzel oldu. Şimdi C harfi, Ç harfi. Onlar birbirine benzer şeyler zaten. İkisini birden İlker Bey'e doğru gönderiyorum. Tabii araya girip alabilirsiniz. O sizin bileceğiniz şey. üç puan değerinde efendim. Nasıl sorduk? Dedik ki mühimmat deposu C. Hop.
Ee, ce, e, şey, cephanelik.
Cephanelik. on mu? üç soruda hem de. Efendim biraz nefeslendirelim sizi. Hocam ne dersiniz? Ne dersiniz?
İnşallah.
Buyurun bir Ç harfinin zarı da dönsün. Uğrunuz buraya da bulaşsın. Cephanelikte iş tamam diyordum ama biraz geç kaldınız.
Aynen.
Şimdi toparlayacağız inşallah. dört puan değerindedir efendim. Bir birleşik kelimedir. Durmaksızın ve gelişi güzel yazmak. Ç, Ç, Ç.
Çala kalem.
Çala kalem yazmak dört puan değerinde. Çok da kolay soru değildi. Güzel oldu bu. Yanına bir şeyler daha koymak lazım. D harfi buna imkan verecek. Önce zarı bir dönsün. Güzel. dört puanlık sorudur. İki kelimeden oluşur. Kelimeler aslına bakarsanız eylemin iki tarafını birden anlatır bize efendim. Ne demek istiyorum? Soru daha açıklayıcı olacak. Bir görevin veya yetkinin başka birine geçirildiği karşılıklı işlem. D, D, D. Erken basıyorsunuz ama sonra yakalıyorsunuz vallahi.
Ee,
Tebrikler. D bir.
e, biliyorum da.
İki kelime demiştim, onu unutmayın. D iki. Birisi veriyor, diğeri alıyor. Verme alma. D
Hmm.
üç dedim, kırmızıyı yaktım, söndürdüm. Bunun töreni de yapılır hani. Nokta nokta töreni. Hop!
Ee, devir teslim.
D bir teslim dört puan değerinde.
Gelme.
Onun üzerine bir dört daha eklediniz, on dört yaptınız. Tekrar on puanlık bir fark var. İlk satırı bitirmeden onu biraz azaltacağız. E harfinin peşindeyiz efendim. Karşınıza üç puanlık bir soru çıkıyor. Cevabı iki kelimeden oluşuyor. Hemen okuruz. Demiş ki hiç olmazsa bari. Sakin, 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 sakin. Ne olur sakin. Evet. Burası.
Hiç olmazsa bari.
<laughs> Soruyu okuyamadık o sırada.
Unuttum. <laughs>
Hiç olmazsa bari. Hiç olmazsa iki tane vereydin.
E,
İki kelime, iki kelime. İki kelime çözersiniz bunu. Hiç olmazsa üç tane verseydin. Ne bu böyle bir tanecik? E bir. E iki.
Gelmedi.
Gelmedi mi? E üç dedim, yaktım kırmızıyı. İşte söndürdüm.
En azından.
En azından dediler ah.
En azından ha.
Küçük bir basiret bağlanmasıydı. Ne yazık ki o çözümü, şeyi, düğümü halen çözebilmiş değiliz.
Büyük ağaç.
Bakalım F harfine kısmet. Dönsün efendim, dönsün. Siz odaklanın, ben zarları döndüreceğim. dört puanlık bir soru geliyor. İtalyancadan girmiş dilimize. Halledersiniz bunu, yaygın kullanılıyor. Demiş ki girişilen işte yaşanan büyük başarısızlık. <gasps> F! Burası.
Fiyasko.
Fiyasko dört puan değerinde. Tamam. Şimdi biraz can sıkıyor biliyorum. Orada on yedi yazıyor, sizinkinde sekiz var. İkinci satırda geçmiş bulunuyoruz.
Yok, hiç canım sıkkın değil, gayet iyiyim.
Öyle misiniz? <laughs> Tamam o zaman efendim, hiçbir motivasyona ihtiyacınız yok.
Problem yok.
O sekizi iki basamaklara çıkaralım. Gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecek. Dön bebeğim. G harfinden bize iki puan mı getirdin? Getire getire. Olur, okuruz. Hızlı olan alacak ama. Gönlü incinmek G. Burası.
Gücenmek.
Gücenmek dediler, on yaptılar. Tamam.
Yetişemiyorum.
Öğrendiler artık.
<laughs> Aynen.
Değil mi?
<laughs>
İlk buton, ilk şeylerde, ilk peteklerde falan biraz uğraştılar ama şimdi butonla arasında güzel bir ortaklık kurdu İlker Bey. Bakalım neler olacak. Dönsün. H harfinden beş puanlık soru efendim. Yine böyle biraz askeriyeye dalacağız. Diyor ki bir askeri birliğin her tür aksiyonu. H.
Harekat.
Harekat derseniz onu on beş yaparsınız. Tamam, hadiseye oldukça ısındınız efendim. Arada sadece iki puanlık bir fark kaldı. Bu da bizim ilk muallak peteğimizdir. Buyurun efendim, sizin uğrunuzla dönsün.
Hmm.
I mı İ mi öyle öğreneceğiz.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. üç puanlık bir soru okuyorum. O da zaten İ harfiyle başlayan bir cevaba sahip. Okuyalım. Kalpten, yürekten, samimi, İ.
İçten.
Oldu bitti. on yediyi de yirmi yaptı. on beşe yirmi bir zar, zar fark var. Arada K harfi belki o tedaviyi yapmaya imkan verir. Bakalım. Vermedi. üç puanlık bir soru diyor. Oldukça kısa bir cevabı var. Çok da dert yaratmaz. Diyor ki bazı taşıtlardaki şasiye bağlanmış yük taşıma bölümü. K. Hop.
Karoser. Ha, o.
Karoser tamamı. Hepsi birden. Bu yalnızca yük taşınan bölüm.
Hmm.
Hani siz öne oturun, biz de şeye otururuz. Kamyonetin şeyine.
Kasa.
Kasasına. Zorunu düşündünüz siz.
Evet. <laughs>
bir, iki, üç oldu mu çok kolay efendim. Böyle yabancı kökenliler falan çıktı mı karşımıza? dörde beşe indiriyoruz onları. Tamam. Bakın L'de kesin vardır bir tane.
dört puan değerinde ama bu yabancı kökenli bir kelime değil. İki kelimeden oluşan bir cevap. İkincisi de mastarla bitiyor aslına bakarsanız. Olmaz olası bir tabir. Sözle tacizde bulunmak. Le. Hop.
Laf atmak.
Laf atmak dört puan daha. Ve önderi değiştiren cevap oldu bu. Durum yirmiye yirmi iki. iki puan farkla öne geçtiniz İlker Bey. M harfiyle birlikte bakalım karşılığını verecek mi Selda Hanım? Dönsün. M harfinden dört puanlık bir soru. Hemen okuyayım onu. Demiş ki nazlanma içeren sözler kümesidir. M. Tek başına bir anlamı yok. Ne dersiniz bunlara?
Nazlanma içeren sözler kümesi.
Sözler kümesi. Böyle tek başına hiçbir anlamı yok bunların. Lagaluga gibi bir şey.
Hmm.
M bir. M iki. M.
Şey, mırın kırın.
Hoppa! Üç demeden cevabı yapıştırdılar. Durumu yirmi dörde yirmi iki yaptılar. N harfi. Bu seferki sizin yüzünüze güler mi? Buyurun efendim, döndürün. Çok teşekkür ediyorum.
Altı.
Hemen size üç puanlık şöyle bir soru okuyorum. Yine iki kelimeden oluşuyor cevap. Sağlığı ve güzelliğiyle ışık saçan bebek. Ne? Nedir? Maşallah şuna bak. Ne güzel bebek.
Nur top, nur topu gibi.
Ne? Nur topu da yeter. üç puan birden kazandırır. yirmi iki yirmi beş yaptık. Çok çekişmeli ilerliyorsunuz. Keyiften dört köşeyim. Buyurun sizi ikinci muallak peteğe davet edeyim. O mu Ö mü? dört puan değerindeyse O'dur o. Tarih bilgisi içerir efendim. Soru cevaptan daha zor. Ne demek bu? Şimdi anlayacaksınız. Tarihin klasik sonrası dönemi. O. Olsa olsa tarihin belli bir dönemiymiş. O harfiyle başlıyormuş. O bir.
Klasik sonrası.
Antik dönem sonrası. O iki.
Ortodoks yok.
O daha basit düşünün, zorunu arıyorsunuz yine. Bak üçü getiriyorum.
Ee,
O üç dedim. Kırmızıyı yaktım, söndürdüm. İlker Bey orta çağ dediler.
Orta çağ.
dört puanı oradan aldılar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hali hazırda otuza varan yok efendim. P harfi, R harfiyle birlikte o işi de halledeceğiz hazırlısı, hayırlısıyla. Buyurun. Döndü dolaştı dört puanlık soruda durdu. Hemen okurum nasıl sorulmuştur. Kılık kıyafeti dağınık, pis ve bakımsız kimse. P. Burası.
paspal.
Çok güzel. yirmi dört oldu. yirmi sekiz. Bu soruyu daha önce sordum. İnim inim inletti yarışmacıları. Çok hızlısınız. İkiniz de çok hızlısınız. Buyurun efendim. İkinci satırı da bitirelim hayırlısıyla. R harfinden geldi üç puanlık bir soru. Pat diye cevap verilir. Ona göre hazırlığınızı yapın. Okuyayım. Demiş ki Tanrı'nın kullarına sunduğu nimet. R, R, R. Burası.
Ee, rızık.
Rızık, rızk. üç puan değerindedir.
Peteğini otuzun üç üstüne çıkartan ilk tarafta Selda Hanım oldu. Aradaki puan farkı sadece ve sadece üç. Son satıra indik, artık altılar beşler daha çok çıkacak karşımıza efendim. Buyurun. O güven içerisinde S harfinin zarını döndürdüm. İşte bakınız karşıma altı puanlık bir soru çıktı. Bir kadın ismi bu.
Hmm.
Ama ne anlama geliyormuş? Çok güzel kadın ve daha güzeli put anlamlarında bir kadın ismi. S.
Hmm.
Fetiş, put. Bu anlama gelen bir isim.
Ee, Sanem.
Biliyor ve altı puanı. Tebrik ederim hanımefendi. Bulmacalarda filan da sorulur aslına bakarsanız değil mi?
Evet, evet.
Güzel yakaladınız, güzel yakaladınız. Arayı ciddi bir şekilde açtınız ama o arayı kapatabilecek puanlar illaki çıkacaktır. Buyurun. Bir beş puan.
Beş puan geldi.
Ş harfiyle başlayan iki kelimeden oluşan bir cevabı var. İkinci kelime dert yaratabilir bir tek. Buyurun. Demiş ki travma sonucu beyin fonksiyonları anormalleşmek. Ş.
Şuur kaybı.
Şuur kaybı mı? Değil. İlk kelime batı kökenli efendim.
Hmm. Ha, öyle mi?
İkincisi bizden ve de mekmak diye bitiyor. Hani normalleşmek diye bitmiş ya. Bu da aynen o şekilde bitiyor.
Hmm. İlk kelime Batı kökenli.
İlk kelime batı kökenli. Hatta şu beşi bir dörde indireyim de sonunu aldığı ek de belli olsun. Dört harfli ya. Aslında sonuncu harfi ektir efendim.
Ek.
İkinci kelime de mekmakla biten bir fiil. Hatta ikinci kelimeyi ortadan kaldıralım. İlkini düşünün. Çevirmek der gibi bitiyor. Hoppa. Travma sonucu beyin fonksiyonları anormalleşmek. Aman tanrım, hasta şey yapıyor. Hmm, ne yaşadı? Büyük bir şey yaşadı. Ah, çok şaşırdım hastanın bu duruma. Hop.
Ee, şok, şoke,
Şoke mi?
ee, şok.
Şok bir.
Ha, şoka girmek.
Şoka girmek üç puan değerinde. Çok uğraştırdı yahu. Çok uğraştırdı ama kırk yaptı orayı da. Hocam şu yirmi dokuzdan kurtulmamız lazım.
Tibet'e ben basayım.
Buyurunuz. Oğlunuzun ismi değil mi?
Evet.
Haydi Tibet Bey'in uğruyla. Şöyle bir beş altı gelir bence.
Gelir bence de.
beş geldi. Tek kelime. Eski bir kelime efendim. Rahatlıkla cevaplarsınız. Adım gibi eminim. Diyor ki gelmesiyle bir yeri onurlandırma, şereflendirme. T. Hoppa.
Ee, teşrif.
Erken basıyorsunuz. Erken basıyorsunuz. Teşrif. Kesinlikle doğru cevap. T'den önce geldi tokat.
Evet.
Vallahi sanki butona değil bana attınız gibi geldi. <laughs> Buyurun bakalım. U mu Ü mü göreceğiz şimdi. Dönsün. beş puan değerinde. Yani, yani U. İki kelime beş puanlık sorulara göre de biraz kolay bir şey efendim. Ha gayret. Şans getirmesi için harcanmadan saklanan ödeme aracıdır. U. Nedir o?
Şans getirmesi için harcanmadan saklanan ödeme aracı.
Ben de öyle dedim değil mi? Ama çok düşündünüz. U bir. U iki.
Uğur.
Üç. Yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Dön.
Uğur parası.
Uğur parası dediler, beş puanı oradan aldılar.
Para gelmedi.
Ödeme aracı ne yazık ki gelmedi. Durum şu, on bir puan lazım bize.
İkisi bizim olmalı.
Evet efendim, altı altı gelirse çok rahat ettirir ama sonrası için de mücadele olacak.
Evet. Mücadele var, evet.
Dönsün bakalım. altı puanlık bir soru. İki kelimeden oluşuyor efendim. Teknolojiyle birlikte hepimizin hayatında yer etmiş bir şey. Bence cevaplayacaksınız rahatça. Grupça gerçekleştirilen görüntülü görüşme ve ve ve
Video konferans.
oldu bu iş, altı puan kazandırdı. Bu lazımdı zaten. Şimdi bir tarafta kırk, bir tarafta kırk beş görüyoruz. Bir zarla önder değişebilir. O durumdayız. İki kere dönecek bu zar. Buyurun. Bu Y harfi için. beş puan getirdi. Tek kelime. Bakalım nasıl sorulmuş. Andaç veya salname de denen bültendir. Y. Eskilerde kalmış isimler bunlar. Andaç, salname iyice gerilerde. Andaçtan ama çözüme ulaşılabilir. Yani birini anmak için, hatıra için hazırlanan şey. Hop.
Ee, yıllık değil değil mi?
Değil mi? Bilmiyorum, siz söyleyin.
Yıllık.
Şöyle bir kendinize güvenerek söyleyin lütfen.
Yıllık yıllık andaç.
Tebrik ederim efendim.
Tebrikler.
Tebrik ederim.
Teşekkür.
Hocam sizi de tebrik ederim.
Tebrikler.
Çok güzel yarıştınız İlker Bey.
Gerçekten.
Son soruyu da bir cevaplayalım. Ondan sonra şöyle layığıyla bir övmek istiyorum sizi.
Bakalım.
<laughs> Buyurun bakalım. dört puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? Türkiye'nin doğu ve güneydoğusunda yaşayan bir etnik topluluktur Z. Nedir?
Zaza.
Zaza, Zazalar dört puan değerinde. İkisi bir araya geldiği zaman doksan dört yapıyor.
doksan dört yapıyor.
Yüzün kapısını çalıyor efendim. Bu demektir ki karşı karşıya gelen yarışmacılar hakikaten çok üstün yarışmacılardı. O doğrultuda bir alkış rica ederim öncelikle. Selda Hanım'ın elini sıkarım, İlker Bey'in elini sıkarım.
Tebrik ederim.
Ben tebrik ederim.
Acaba ne zaman tekrar görüşürüz İlker Bey?
Vallahi çağırdığınız anda gelirim, problem yok.
Hocam size bir şey söyleyeyim mi? Biz sizi buraya her gün çağırırız.
Evet.
Eksik olmayın.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Samimiyetinizle göz doldurmuştunuz. Biraz geç adapte oldunuz hadiseye ama sonrasında gösterdiğiniz performans da çok hoştu.
Evet, evet haklısınız.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Sizinle birlikte kazananı bir daha alkışlayalım mı?
Alkışlayalım.